Değerli basın mensupları, yargı paydaşlarıyla yapmış olduğumuz koordinasyon toplantısının 10.sunu gerçekleştirdik. Bakanlık, HSK, Türkiye Barolar Birliği, Türkiye Noterler Birliği gibi tüm paydaşlarla, yargının tüm çalışanlarıyla koordinasyonumuzu yapmaya devam ediyoruz. Çok farklı duygular yaşadığımız bir haftanın son gününde 27 Mayıs darbesiyle bir acıyı, bir zulmü milletçe bir kez daha hatırladığımız rahmetli Başvekil Adnan Menderes, yine Fatin Rüştü Zorlu'yu ve Hasan Polatkan'ı rahmetle anıyorum. Dünya durdukça milletimiz bu demokrasi kahramanlarını, milletin adamlarını her zaman hayırla anmaya devam edecektir. Bu millet dili, dini, rengi, kökeni ne olursa olsun kardeşçe yaşamanın emsalidir. Bu coğrafya yaradılanı yaradandan ötürü sevmenin bir yeridir, coğrafyasıdır. Bilge Kral'ın deyimiyle biz rengi değil insanı görüyoruz. Bu vesileyle dün ABD'de bir polisin sırf renginden dolayı bir insanı boğarak öldürmesini hayretle ve esefle, nefretle karşılıyoruz ve en ağır şekilde kınıyoruz. Yine 27 yıl önce bugün Almanya'nın Solingen kentinde ırkçı menfur bir saldırıyla hayatını kaybeden vatandaşlarımızın acısını da bir kez daha yüreğimizde hissediyor, onları rahmetle yad ediyoruz. Değerli arkadaşlar, adalet hizmetlerinde koronavirüs tedbirlerini konuşmaya başladığımız tarihten itibaren 2,5 ay geçti. İlk başlarda tedbirlerin yoğunluğunu konuşurken bugün tedbirlerin esnetilmesiyle ilgili yeni normale geçişle ilgili süreci konuşur hale geldik. Burada başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere tedbirlere riayet eden vatandaşlarımızın büyük bir gayreti, emeği söz konusudur. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Sağlık Bakanlığı, Bilim Kurulu ve bu konuda alınan hükümetimizin almış olduğu tüm tedbirler doğrultusunda bu sürecin sonuna doğru her geçen gün yaklaştığımızın farkındayız. Dünyanın pek çok ülkesinin aksine Türkiye virüse teslim olmadı, kontrolü hiçbir zaman kaybetmedi. Her kurumda olduğu gibi Adalet Kurumu da süreci an be an yönetmektedir. Ve tüm bu tedbirler Bilim Kurulu'nun belirlediği çerçevede devam etmekte, genişlemekte ve daraltılmaktadır. Değerli arkadaşlar, bugün HSK'da yeni normale ilişkin çalışma süreçlerini takip etmiş, kararlar almıştır. Buna göre 1 Haziran Pazartesi itibariyle yargı alanına ilişkin bazı tedbirler esnetilecektir. İddianamelerin açılması, Ve kamu davasının açılması işlemleri pazartesi itibariyle başlayacaktır. Normale dönecektir. Böylece iddianame düzenlenmesi, iddianamenin kabul işlemleri pazartesi itibariyle 1 Haziran itibariyle başlamış olacaktır. Yine pazartesi günü itibariyle bölge adliyelerde, bölge idare mahkemelerinde, idare ve vergi mahkemelerinde yine yargısal faaliyetler başlayacaktır. 16 Haziran itibariyle tüm duruşmalar ve Cumhurbaşkanımız kararıyla durdurulan sürelerde başlamış olacaktır. Hem icralar hem itiraz, temyiz gibi sürelerde 16 Haziran itibariyle başlayacaktır. Hakimlik ve savcılık yazılı sınavında başarılı olan arkadaşlarımızın mülakatlarına 15 Haziran itibariyle başlamış olacağız. Ceza infaz kurumlarına geldiğimiz takdirde, çok değerli arkadaşlar, bugüne kadar süreci başarıyla uygulayan tüm başsavcılarımıza, infaz koruma memurlarımıza, personellerimize, kurum idarecilerimize ve denetimli serbestlik müdürlerimize teşekkür ediyorum. Hükümlü ve tutukluların canını, sağlığını ve emniyetini kendine bir emanet olarak gören, görevini bu şuurla yerine getiren tüm personelimizi tebrik ediyorum. Ve bu tedbirlerin büyük bir titizlikle uygulandığını da ifade edebilirim. Bu tedbirlerin süresi ve kapsamı yine Bilim Kurulu'nun belirlediği şekilde devam edecektir. Bu çerçevede Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'yla da yapılan görüşmeler çerçevesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı üzere 1 Haziran'dan itibaren kapalı görüşler yapılmaya başlanacaktır. Ve bu çerçevede de yine görüş hakkını kullanamayan hükümlü ve tutuklar görüş hakkına yine ilave bir görüş hakkına sahip olacaklardır.